İkimiz için de bu çok şaibeli bir durumdu.
Ben ve kadim dostum Volkan bu işin peşine düştük ve hemen makinenin başına oturduk, sisteme girdik ve bir de ne görelim.
Karşılaştığımız sonuçlara belki de çok şaşıracaksınız ama biz hiç şaşırmadık. <laughs> Değil mi Kerem?
Kesinlikle öyle Volkan.
Yeter be! Kesin manyak manyak konuşmayı. Ne öyle? Cinayet filmi senaryosu çözen polisler gibi. Tepemin tasını attırmayın da doğru düzgün anlatın.
Babacığım şöyle olmuş. Dün akşam saatlerinde 20 dakika boyunca güvenlik duvarı hiç çalışmamış ve Ayşe'nin yazdığı iddia edilen o yorumlar da o 20 dakikalık süre içerisinde olmuş. Hem de Ayşe benim yanımdayken.
Yani ben size söylemiştim ben yapmadım diye.
Ama mesai saatleri dışında hakaret etmeye devam etmiş olabilir.
Ceyda Hanım galiba tam anlamadınız. İsterseniz Kerem Bey, Volkan size bir daha anlatsın.
Kim yapmış peki?
Herhangi biri 20 dakikalık süre içerisinde girip yazmış olabilir.
Benim asıl merak ettiğim şey bu rutin kontroller dışında yapılan güvenlik güncellemesi ihtiyacı nereden çıktı? Ben bunu Alpercan'a sormak istiyorum.
Alpercan mı yaptı diyorsun yani? Çok saçma. Niye böyle bir şey yapsın ki?
Bu üst üste gelen şeyler bir tesadüf mü diyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Ne kadardır çalışıyor çocuk bizim yanımızda?
Bir sene falan oldu ama ben hiçbir hatasını görmedim.
Referansı kim?
Ya baba o dönem bu pozisyonda elemana ihtiyacımız vardı. Onun da tecrübesi vardı, CV'si de iyiydi. Almıştık işe.
Haklısın. Gerçi kavun değil ki koklayıp da anlayasın. Kesin rakiplerimiz yaptırdı bunu.
Bence de.
Personel senin sorumluluğunda. Çek karşına, altından gir, üstünden çık. Ağzından her şeyi öğren, ondan sonra da kov gitsin.
Aa, Muhsin amca, yani onun yaptığını nereden biliyoruz ki? Belki başka biri yaptı.
Merak etmeyin Ayşe Hanım. Ben bütün cevapları alacağım.
Tamam, hadi bakalım herkes işinin başına. Yo yo yo, dur bakalım. Bugün senin daha işte ikinci günü. Neredeyse kabak senin başına patlayacaktı. Hadi gel. Gel, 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 gel. Gel bakalım, gel. Bak işte atölyeden farkımız ne? Atölyede olsan makinenin başında akşama kadar kaç tane mal üreteceğini bilirsin. Olmadı akşamleyin usta başıyla kavga edersin.
Bugün Ayşe'nin işte kesin son günü. Babam rahat kovar Ayşe'yi.
Ha, baban dövecek kızcağızı neredeyse. Gel gel.
Ama burada her şey çok farklı değil mi?
Ya burası zormuş gerçekten.
Ya zor zor. Hadi gel soğuk bir şey içelim. Gel alışacaksın ama.
Demek hallettilerse.
Ya nasıl bir kumaşı varsa bu kızın leke tutmuyor ya. Hiçbir şey yapışmıyor bunun üstüne.
Alpercan biraz odama gelir misin?
Tamamdır, 2 dakikaya geliyorum.
Sultanım sen şimdi onu bunu bırak da sen niye geldin? Bir geç otur kebap falan bir şey söyleyeyim sana.
Niye mi geldim? Bunun için geldim.
E o Kerem'in kahve şeysi değil mi ya?
Aferin, 10 numara.
E sultanım sen niye getirdin? Verseydin bizim şoförlerden birine getirirdi ya.
Samet, biz dün gece seninle ne konuştuk? Nasıl anlaştık? Aa! Ya.
İçinde mi?
Evet.
Ya Hülya yapmasak mı acaba?
Samet. Kalk. Bak sen şimdi Kerem'in yanına gidiyorsun. Onu oyalıyorsun, tamam mı? Ben de odasına gidiyorum. Hallediyoruz şu işi.
Tamam.
Pelin Su. Şoför şimdi hanımefendiyi getiriyor. Sen onu karşılarsın, okey mi?
Okey değil Kerem Bey.
Toplantı odasına mı alsak? Orası da çok kasvetli. Daha böyle sevimli bir yer olsun değil mi? Ne dersin? Sen de bir şey söylesene ya.
Ben sana katılıyorum kardeşim.
Aynen ben de katılıyorum canım.
Sen ne yapıyorsun ki orada?
Ya geçen kız ekmek zorunda kaldım ya. Biraz kızmış. Ama şimdi kara bulutlar biraz dağılıyor. Biraz damardan girersem gece kesin ben de.
Volkan gözünü seveyim kendini işe ver. Hadi bak bugün çok önemli.
Tamam tamam.
Hadi gidelim.
Ya acelen ne kardeşim benim? Acelen ne senin?
Odaya abi basın bültenini hazırlayacağız.
Yemek yiyelim, lahmacun ısmarlayayım.
Abi acelemiz var, ne yemeği?
Etsiz çiğ köfte.
Aslında yeriz birer tane değil mi?
Değil mi? Ha. Ya boş ver çiğ köfteyi lahmacun, hadi bakalım.
Ha Kerem.
Hı.
Teşekkür ederim.
Sana da teşekkürler.
Tazminatının tamamını en kısa sürede almanı sağlayacağım. Şirketle ilişkini kesiyorum.
Ama neden? Siz ne diyorsanız ben onu yaptım.
Bak, şimdi iki seçeneğim var. İyi düşün. Ya buradan hiç kimseyle konuşmadan tazminatının tamamını alarak gidersin. Ya da herhangi bir şirkette kimliğini değiştiremediğin sürece ofis boy olarak bile çalışamazsın. Tamam?
Ben böyle bir ceket bir şey mi giysem ya? Kravat mı taksam? Fazla mı olur acaba? De neyse ya böyle iyi herhalde.
Kardeşim kızı en son ektiğim günden sonra bir daha benimle konuşmaz dedim ama şu an aramız çok daha iyi. Ve bak sana söylüyorum, bu günübirlik bir şey değil kardeşim. Havada aşk kokusu var.
Abi buluşmadan etmeden hemen şimdi yelkenleri suya indirme sen de.
Vallahi ben hislerime güveniyorum kardeşim. Lise 1'deki aşkımı biliyorsun.
Kel bir sel mi?
Abi kız kel değildi. Yani sınav stresinden dolayı ufak tefek dökülmeler vardı ama bölgeseldi yani.
Yani.
Öyle başka yelken açıyor kardeşim. Hazır ol.
İyi, hayırlısı olsun ne diyeyim yani. Bir dakika. Volkan! Bunun burada ne işi var? Bana bak. Sen içmedin değil mi bundan?
Hayır abi, elimi sürmedim ben ona.
Abi bak çok uyuzum bu konuda. Özellikle oraya kaldırıyorum ha. Millet geliyor salça oluyor, içiyor falan. Volkan çok ciddiyim bu konuda. İçmedin değil mi?
Abi biliyorum bu konudaki hassasiyetini. Sen ona biri de ağzını dokunduğun zaman içmezsin ama vallahi dokunmadım.
Doğru söylüyorsun galiba. Kimse dokunmamış buna, güzel.
Kerem, bir şey söyleyeceğim. Aklıma takıldı. Bence o çocuğun bir suçu yok. Yani sanki Ceyda'nın parmağı var gibi.
Yani hak veriyorum sana evet. Ceyda'dan ben de başta şüphelendim ama o riske girmez o ya yani diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum Ayşe, çıksa da şaşırmam ne diyeyim.
Bilmiyorum. Bana pek masum gelmiyor. Neyse bunu söylemek için geldim.
Bir dakika, bir dakika dur, dur sen bundan içmedin değil mi?
Ne?
Kahvemden içmedin değil mi?
Senin kahveni niye içeyim ben ya?
Bak lütfen yükselme, ben bu konuda biraz uyuzum. Bunu sen de bilsen iyi olur. Lütfen içeceklerimden içme.
Ben senin içeceğini falan içmem ya. Kahvesizlikten ölsem sen bana al kahve getirdim desem bile içmem. Ben senin susuzluktan ölsem bile içmem senin kahveni.
Kerem Bey, beklediğimiz müşteri geldi. Toplantı odasına aldık, sizi bekliyoruz.
Aa, hiç bekletmeyelim. Hadi kalk kalk kalk. Volkan gelmiyor musun?
Kardeşim görüntülü arayacakmış kız da sen istersen bir şey yap, hallet. Ben yetişeceğim.
Ya bir kız yüzünden palyaço oldun iyice.
Yetişeceğim ben, geliyorum.
Şuraya koyayım.
Selam.
Selam.
Ya aslında şu anda çalışmam lazım ama senin aurana kapıldım gidiyorum ya. Bir de kahve içiyorum işte.
Wow. Kahve içen erkek çekiciliği diyorum ben buna.
E seni hemen mahrum etmeyelim bu zevkten. Ha? Şöyle içeyim. Bir de şöyle içeyim. Üstündeki ne güzelmiş ya öyle.
Sen hiç merak etme. Babam halledecek her şeyi.
Ya birader, kimliği verdik sana. Sen daha ne peşimden geliyorsun ya? Sen anlamıyorsun galiba. Bu dükkan bizim sayılır ya. Allah Allah. Bu dükkanın sahibi benim kayınçom.
Geleyim ben de.
Kardeşim bak. Aha, Samet abi. Bak görüyor musun? Bak o adamı tanıyor musun sen? Ha? Kim o adam? Bak şimdi birader bana iyi bak. Benim adım Erkut. Erkut. Neymiş?
Erkut.
Sen Erkut Bey diyeceksin.
Peki Erkut Bey.
Ha. Benim ismimi cismimi iyi belli. Beni çok göreceğim buralarda. Hadi koçum işine. <laughs> Allah Allah ya vallahi billahi ya. Abim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abim?
İyiyim.
Sarılayım ya. Ne haber kız? En sevdiğim kardeşim.
Yapma ya.
Siz kız. Ne haber abi? Ne oluyor ya? Siz niye burada bekliyorsunuz? Ne var içeride? Kim bu kadın ya? Ne anlatıyor?
İçeride bir kadın. Sen medium elbiseyi giy. O da yanlardan patla.
He.
Fena. Bizim çalışanlardan bir tanesi de sen kadına kalk az yeseydin falan deyince olay çıktı.
Ne var? Doğru söylemiş, haklı.
Ya olur mu? İnsanın görünüşüyle dalga geçilir mi hiç? Şimdi babam, Kerem kadından özür diliyorlar. Böyle hediyeler, medyeler, sürpriz filan.
Özür mü diliyorlar?
He.
Kadından.
Evet.
Ne alakası var ya? Onlar niye özür diliyor ya? Ya ben anlamadım, bir gariplik var. Siz niye özür diliyorsunuz ki ya?
Hanımefendi büyük bir teveccüh gösterip geldiler. Ben de şirketim adına...
Keremciğim bir saniye. Ben bir devralayım. Affedersiniz. Bundan sonrası bende. Şimdi burada özür dilemesi gereken biri varsa o kişi hanımefendinin ta kendisidir. Hanımefendiciğim, sizin bedeniniz M mi acaba? Hayır, size olmayanı giyerseniz öyle olur.
Bu şekilde konuşamazsın.
İstediğim gibi konuşurum kardeşim.
Yürü be.
Bir dakika sen çıksana dışarı. Yürü Allah'ını seversen yürü ya. Ne yapıyorsun sen evladım ya?
Şeye geldim. Bunu unutmuşsun evde. Onu vermeye geldim. Allah Allah.
Beni dün geceki hakaretlerinize devam etmek için mi çağırdınız buraya?
Yok öyle bir şey yok. Siz lütfen o meczubu siz takmayın lütfen. Zaten yetkililer onu dışarı atıyor. Ben onun adına da tekrardan sizden özür diliyorum. Lütfen kabul edin. Hatta şöyle yapalım. Söz verdiğimiz yaz tatiline bir de kış tatili ekleyelim. Ha? Nasıl? Hem de yüksek sezonda Uludağ'da yapalım. Şirketi Pelin Su Hanım. Hatta buraya ben bir daha yazıyorum. Tamam mı? Nasıl? Eşinizle ve çocuklarınızla bir de kış tatilinizi güzel güzel geçirmeniz dileğiyle.
Anlaştık.
Evet. Gülümseyelim lütfen. Heh.
Abi sen ne yapıyorsun ama artık? Lütfen ya.
Ya ne demek kızım? Ya şirkette bir yanlış olmasın diye yani.
Erkut, Evladım, oğlum. Bak sabahtan beri sinirden kan ter içindeyim. Şirkete bir şey olmaz evladım. Sen bir gidiver hele.
Tamam Muhsin amca.
Sen bir gidiver.
Muhsin amca. Bu arada şöyle bir projem var. Bir ara konuşabilir miyiz seninle acaba?
Erkut, konuşuruz evladım. Konuşuruz. Bugün bir gidiver ayak altına.
Tamam, tamam.
Çekil Erkut, çekil.
Samet abi bak iyi görüyor. Bir çay kahve bir şey söyle. Dur lan!
Abi yürür müsün?
Ulan koyarım sana.
İş yerinde ne yapıyorsun ya? Yeter. Ne yapıyorsun ya?
Ne konuşturuyorsunuz o karıyı?
Havuzdan sonra havuzda rezil ettin burada. Bu ne? Ne getirdin?
Ben mi rezil Lan adamı çek.
Bana kadın deme karı. Abi rezil etme ya.
Bana bak beni delirtme. Yürü şuradan. Vallahi kötü olur ha.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?